Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim.
Şimdi,
Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
şimdi soğanımızı yıkadık. Şöyle doğru. Bu eski düzenler bunlar.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Eski böyle yapardık. Bunu doğrayıp bugün domates bulgurlusu yapacağız. Gök domatesle karışık.
Evet.
Böyle yapıyoruz annem. Şimdi bunu kavururuz. Domatesini de doğrayalım bir.
Şöyle arkadaşlar, annem şöyle bir iki tane domatesin bağ bozumu hani köklenmiş. Onları da domateslerini toplamış. Kızım dedi şöyle bir gök domates yemeği yapalım da yiyelim dedi. Öyle mi anne dedim.
Son, hı.
Dur dedim ben seni çekeyim dedim. İyi hadi o zaman dedi.
Sonunda yapıyoruz hanım. Domatesler geçerek böyle geçerli oluyor ya.
Ha.
O zaman yaparız. Eski Hüsnü anacığımla yani babaanneyle.
Hı.
Yapardık biz ne bileyim ki. Böyle onu derdi. O çok severdi zaten. Gelin derdi.
Hı.
Gök domates bulgusu et yiyelim derdi.
Hı.
Koca harcım öyleydi hani.
Rahmetlik babaanneciğim çok severdi.
Hı. Hı. Çok severdi.
Gök domates yemeğinde domates bulgurlusunu da çok severdi.
İşte o sever.
Ha, nur içinde yatsın. Ondan bugün annem dedi kızım dedi şöyle yapalım da yiyelim akşama dedi. Baban dedi soğanlı yemez dedi. Baban kendi pişirir dedi başka dedi. Biz dedi şöyle soğan katalım yemeğimizi pişirelim evin başında yiyelim. İyi anne dedim dur dedim hemen ben seni çekeyim. Şimdi domatesleri doğruyor annem. Kırmızı domatesleri doğruyor.
Hı. Hı. Azıcık domatesden doğrayacağız. Bu yerli domatesden bak bunlar şey domatesi.
Hı hı.
Ama işte bu zaman erken geçti bu sene bunlar. Bunların da daha güzel olur da.
Bu sene hastalık oluverdi domateslere ya çabuk geçti.
Hı, hı, erken geçti. Hı. Bu sene öyle oldu annem.
Hı hı. Olsun varsın bakalım. Bu gök domatesin e, ben hiç yapmadım anne de reçeli de yapıyorlar bu gök domatesin. Ama merak ediyorum.
Hı.
Belki ileride yaparım belki. Şu aralar yapamam ama ileride de ileride ileride bir deneyebilirim.
Yap yap. Güzel olur. Hoşuna gider çünkü.
Hiç yapmadım. Merak ediyorum tadını. Ama turşusu çok güzel oluyor gök domatesin.
Bunu da doğrayalım. Hazır olsun. Değil mi?
Hı hı.
Hı.
Bugün eskilerin gök domates yemeği de.
Böyle işte. Ha.
Eskilerden nerede böyle bolluk mu varmış şimdiki gibi de?
Yok anam yok. Nerede? Acık biz hepsen olur. O da işte zamanı geçti mi bir yol bunu değerlendirdik.
Hmm.
Şimdi yolacak olursun yatağında ne varsa toplarız.
Ne varsa toplarsın, yemeğini yaparsın, turşusunu edersin de.
Ha. Bunu böyle de değerlendirdik bir yol anne. Nerede eski gibi. Şimdi bolluk her şey.
Hmm. Hmm.
Hı.
Şöyle nasıl doğruyor? Senin bir söyleme tabirin öyle gayrak gayrak derdin ya.
Şöyle. Ha, öyle işte.
Şöyle gayrak gayrak doğrarsın anam derdi bir şey yaparken.
Şöyle incecik incecik ederim çokça.
Öğretirken.
Patates de öyle derim.
Hmm.
İlle doğradım mı?
Hmm. Şimdi evde e, babam etli yemekleri pişirmesini çok sever. Annem de sebze yemeklerini pişirmesini sever. Şimdi bazen e, iş bölümü oluyor gibi oluyor ama babam şimdi et yemeği oldu muydu hiç dayanamaz.
Hı.
İlla ben pişireyim der.
Yemesini de sever.
Yemesini de çok sever. <laughs>
Ben öyle sevmem işte. Hiç yemez.
Sebze yemeklerini de annem pişirir. Babam diyaliz merkezinden geldiği zaman illa sebze yemeğini hazır eder.
Can isterse yer.
Eğer ki et yemeği pişecekse onu babam geldiğinde pişirir. Onu yapmaz annem. Hani o istediği gibi bazen değişik bir şey yapmak ister babam.
Hazırlarım her şeyi.
Onun, onun için iş paylaşımı.
Öyle olur annem. Ne yapalım yavrum işte böyle.
Domateslerimizi şöyle bir doğrayalım. Anacığım doğrasın.
Hı.
Ondan sonra yağımızı kavururken tekrardan görüşelim canlar. Şimdi domateslerimizi doğradık. Şöyle annem zeytinyağımızı koyuyor. Tenceremize soğan, bir tane de soğan doğradı. Şimdi bunu bir güzel kavuralım.
Ya.
Şöyle soğanlarımızı kavurdu annem.
Bu biberle karışık salçamız.
Biber salçasıyla domates salçası.
Hı, karışık.
Şöyle suyumuzu da hazırladık buraya. Bunları alalım.
Hı, baksana güzel kavruldu.
Bu sarımsağımızı en son koyacağız herhalde.
Hı.
Ben genelde annemden öyle gördüm yani sarımsak, sarımsağı sebze yemeklerini başta koymam. En son pişmeye yakın koyarım ki o sarımsağın kokusu iyice ölmesin diye. Çünkü annemden öyle gördüm diyormuşum. <laughs>
Şimdi de biberini kattık. Toz biberini.
Biberini de kattık.
Hı.
Hmm. Domateslerimiz biraz eriyecek sanırım. Kırmızı domateslerimizi önce kattık.
Bunlar eriyecek.
Bunlar da bir nevi şöyle e, taze fasulye gibi biraz diri kalacak değil mi anne?
Az eriyecek. Şimdi bu kavurdum onu koyduk mu çok şey yapıyoruz onu.
Hı hı.
Az ıslatalım ki domates erisin.
Hı hı. Azıcık altını kıssak mı?
Zaten bu da diri olacak, o da dirili olacak annem bu. Çok eritmeyiz biz bunu.
Hmm.
Asla pişti mi onu katarız bu yol. Çünkü diri olacak.
Hmm.
Şimdi yemesi diri diri yiyeceğim bunu.
Yeşilli, kırmızılı.
Ha, öyle olacak.
Hı.
Çok
Şurada bulgurumuz da var. Bulgurumuzu da koyacağız içine. Annem yıkamış koymuş oraya.
Ha, yıkadım onu.
Birazcık şöyle domatesimiz kavrulsun. Ondan sonra domatesimizi koyalım. Yani yeşil domatesimizi koyacağız.
Hı.
<laughs> İkisi de domates olunca.
Şöyle bak.
Şimdi yeşil domateslerimizi de koyduk.
Onları ilave ediyor. Şöyle şey yemeği gibi, fasulye gibi olur bu şöyle şimdi.
Hmm. İçine acı da koyacağım, bol acılı.
Koyduk mu aklıma gelmiyor da koyarız anam. Sonra koyalım üstüne.
Koymadık, koymadık. Koyacak mı diye soruyorum.
Ha, koyalım üç tane bir tane.
Koyalım. Birazcık da böyle kavrulsun.
Azıcık da böyle kavrulur. Ondan sonra bulgurunu katarız. Bulgurunu kavrulur azıcık da.
Annem acı biber kat deyince dayanamadı acı olunca.
İlla acı olmalı.
Acıyı unuttu.
İlla acı olmalı annem. İlla acı.
<laughs> Çok severiz biz acıyı. Çocuklar yemediği zaman da katamıyoruz bazen.
Biz işte çok seviyoruz.
O yüzden şöyle pişmeye yakın çocukların yemeğini ayırıyorum bazen. Ondan sonra geri kalanına mesela patlıcanmış sebze yemeği yapacağım zaman geri kalanına da acı koyuyorum böyle.
Hı. Şimdi bunu şimdi bulgurunu katacağız.
Anca öyle yiyebiliyoruz.
Çünkü gayemiz diri olsun.
Tamam annem. Aşçı sensin şu anda.
Hı hı. Çok yapardık. Suluca az şeyini kar öyle diğer suyunu çektirtmezdik.
Hmm.
Az sulucu olacak bu.
Azıcık suluca.
Hı hı, sulucu.
Hmm.
Güzel oldu. Sarımsağını da ıslayalım.
Şimdi suyunu koyalım annem. Şimdi az sonra bir hemen pişer bu. Bak işte. Hı.
Evet. Tuzunu da attık sanırım.
Tuzunu attık.
Şimdi kapağını kapatalım.
Bir nanesi kaldı.
Pişmeye bırakalım.
Ha, bir şey.
Evet. Şöyle kapağımızı da kapattık. Pişmeye bıraktık. Şimdi pişmeye yakın sarımsağını ve nanesini fe-, fesleğenini koyacağız.
Annem nane, fesleğen.
Hmm.
Hı.
Şöyle nane ile fesleğeni getirdik.
Şöyle doğrayacağız.
Şu tohumlu yerlerini getirdim arkadaşlar.
Burası güzel olur.
Hı.
Uçlarını alırsın.
Hı hı. Annem dedi kızım ucunun tohumlu yerlerinden de getir dedi. Onları bütün bütün koyduk muydu güzel olur uç taraflarını dedi.
Şöyle şöyle alırız. Onların şu kellelerini alırım öyle.
Bahçeden getirdim geldim taze taze fesleğen. Hı.
Ne güzel kokuyor baksana.
Hı.
Burasını atarız. Hı.
Sarımsaklarımızı da doğramış anacığız.
Hı. Sarımsağımızı da şuraya koyduk zaten. Hı.
Hı. Şöyle yemeğimizin bir son haline bir bakalım.
Bir bak. Arkadaş pişmiş herhalde. Annem koktu ya.
Hı.
Güzel koktu.
Bayağı pişmeye başlamış. Hı hı.
Onlar diri olacak ki.
Aynı. Diri olacak biraz şeyler.
Hı.
Zaten gök domatesler erimez. İçinde taze fasulye gibi.
Niye gök? Tabii onlar erimeden katacağım ki diri olacak.
Hı hı. Hı hı. Şöyle birazcık daha kapatalım. Ondan sonra yeşilliklerimizi koyalım içine.
Hı.
Hı.
Fasulye yemeği gibi oldu bak.
Evet.
Şimdi yeşilliğini de koyacağız. İki de şeylerini.
Hı. Şimdi yeşilliklerini de katacak.
Hı.
İki de öyle tıkırdadı mıydı da kapatacak herhalde annem artık.
Hı. Hı. Tabii.
Çünkü pişmeye yakın yeşilliğini ve sarımsağını koyarız biz.
Tam gari böyle şey zamanı bak.
Hı.
Hı.
Hmm. Yemeğimiz pişti sanırım. Annem kapatıyorum artık dedi arkadaşlar.
Bulgurunu zaten bunu çok koymayız biz hanım.
Hmm.
Bulgur iyi olur, çok olmaz içinde.
İçine az koydu.
Hı, hı.
Şöyle fazla suyunu alsın diye az koydu.
Tatlısı çok.
Hı.
Hı, bak. Afiyetle. Şimdi, şimdi kapatayım annem.
Ellerine sağlık annem.
Hı.
Ellerine sağlık annem.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Şimdi biz bunu az sonra evin başına götüreceğiz.
Hı.
Babam da artık ne yapmak isterse. <laughs> Bu bizim yemeğimiz, akşam yemeğimiz artık canlar.
Hı, bunu yiyeceğiz.
Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir tabak katayım da tabağa katacak mısın anne?
Katarsın olur.
Dur. Dur sana tabak vereyim.
Hı, ver anne.
Şuna katı verelim. Hı. Şöyle sizlere göstermek için şöyle bir tabağa katalım dedik canlar. Yoksa evin başında yiyeceğiz. Tenceremizi alır gideriz. Evin başında da yemek yemeye doyum olmaz.
Hı. Bu işte gök domatesi yemeği bu. Hı. Baksana anne. Hı.
Evet. Gök domates yemeğimiz. Eskilerin tarifleri canlar.
Hı.
Ne varsa eskilerde varmış zaten.
Hı.
Değil mi annem?
Hı, tabii bak ne güzel oldu.
Ha, her şeyi eskilerden değerlendiriliyor. Bakın bu şekilde. Turşusu yapılır, gök domatesin. Reçeli bile yapılıyormuş.
Ha, bunun yanına bir de turşu koysak gari akşam yanına unutmayalım.
Bak onun reçelini çok merak ediyorum mesela.
Dolaba turşu koydum.
Heh, bir de turşu.
Soğuk onu da koyalım yanına. Ne güzel yemesi olur değil mi anne?
Bir de cacık yaptık mı? Tamam. Tamam annem, ellerine sağlık.
Hı. Hı. Sağ ol kızım, sağ ol çocuğum.
Sağ olasın anacığım. Sağ ol.
Sağlıklı yiyin.
Canlar, bugünkü videom böyle. Annem dediğim gibi, annem gök domates yemeği pişireceğim diye domatesleri toplamış koymuş. Dedim anne dedim dur ben seni çekeyim dedim ben de. <laughs> Sağ olsun anacığım, elcağızlarına sağlık.
Hı.
Bugünkü yemeğimiz bu şekilde canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz canlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.